Evet, köyümüzde video çekiyoruz. Bura neresi? Güzle. Güzle'de yatıyorum. Gökyüzünü çekiyorum. Mantara geldik. Çimenlerde. Çimenlere yattım. Değişiklik olsun dedim.
İyi yat bakayım, yatak gibi zaten.
Ha, yatak gibi vallahi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Epey topladık.
Ben de bir kova kanlıca topladım.
Ben de epey kanlıca. Bağım ne?
Birkaç tane de şey var. Sığır dili var.
Buldun mu? Var mıymış burada?
He. Denk geldi aldım.
Ha, iyi. Baksana ne güzel buralar.
Oo, gene
Çimenler. Hep birazcık da yatalım. Abim nerede?
orman içinde orada kıyıda.
O da biraz şey borazan mantarı buldu. Gösterdi. Sonra bir daha buldum mu bilmiyorum ama.
Bilmiyorum, birkaç tane daha oralarda buldum.
İyi.
Herhalde.
Bizim köyde kadar yok fazla burada mantar. Sığır dili bulduk şurada birkaç tane boğumlu. Şey sığır dili dedim. Kurt kulağı. Şuralarda oluyor. Bak şu çalıların dibinde oluyor.
Kimle konuşuyor?
Videoyla. Video çekiyorum.
Kime?
Kendime.
Bak.
Bizim köye çek, çekeyim dedim. Baba! Gel buraya doğru. Babam bizim de mantara geldi.
Gelemez, gelemez, orada bir sürü mantar var.
Güzde'ye. He. Bilmem. Geliyor işte.
Geliyor mu?
Vallahi kovalarla geliyor benim babam. Maşallah benim babama. Maşallah maşallah bir video çekiyor babamı. Videoda mantar topluyor. E bugün mantarı yedi babam. Öyle.
Ee, bedava yemek var mı?
<laughs> Mantarı yiyince.
<laughs> Mantar toplamaya geldi.
Evet. Şimdiye kadar yedirmedik de mantar babama.
He.
Bakın babama maşallah maşallah.
Abin gelsin de
He.
şu yolun altına da tarlanın kenarlarında oluyor.
He.
Biz de şeye gideriz.
Nereye?
Bu kokula evlerinin yanına.
Tamam.
Bir de oraya bakalım. Burada bulamadık da başka çalda bulduk.
E ne yapacak kısmet?
Ya şu çalının dibinde vardı baba kurt kulağı da ama dipleri ince inceydi. Ben de kurt kulağı değil diye almadım.
Yabancı sütü belki.
He. Yani o kurt kulağına benziyor. Kokuyor, güzel kokuyor, erimiş.
He?
Ne oldu?
Neredesin lan?
Geliyormuş.
Gel gel sesimize gel.
Ses ver. O dayı.
Bak sese ya.
<laughs>
<laughs>
Köyümüze geldik, köyümüze. Kö hay hayvanlar bile köye doğru gidiyor. Biz başka yere gidiyoruz. Saat kaç oldu ki?
Ezan okundu ki.
İkinciyi geçti.
Saat dördü çeyrek geçiyor. Saat dördü geçiyor.
Yani hiç mantar götürmeyelim. Bunlar kurt kulağı değil mi?
Sen daha iyi biliyorsun baba. Benimki kovalar orada. Sen daha iyi biliyorsun. Sen bilmezsen ben nereden bileyim? Bunlar kurt kulağı değil mi? <laughs> Ha, abim de geliyor. Ana, e, abim ko kovaları da ellerinde doldurmuş bak maşallah maşallah abime.
Kurdun kulağına benziyor mu?
Annen oraya doğru giderdi. Şu kurgenlerin alt yanına doğru. Oraya.
Orada yol var zaten, aşağı iniyor. Ben oradan doğru geldim.
Hı.
Maşallah abim doldurmuş elle poşetleri. He?
Bunlar da var da hep çürük diyorum.
Çürük çürük kurtlarmış buradakiler. Kimse toplamamış. Ya buralara kimse gelmiyor ki. Millet korkuyor buralara gelmeye.
Gelmez mi kızım? Her yer dolaşıyor. Onlar senin benim gitmediğim yerlere gidiyorlar.
İpi.
Şimdi bak. Kurtları o benim çamın dibinden topladım ya.
Hı hı.
Şimdi aslında o arducağıcının üstlerine doğru evlek toplamışlar demek ki. Durdurlar mı açıktaki şey?
Bazen de yer değiştiriyormuş baba. Kurt kulakları.
Ha, olabilir.
Hı. Şu şey maskeyi çıkarsan cebine koysana baba. Kulakların acımıyor mu?
Yo, boşta duruyor.
Hı, kulakların acıtır da onun için dedim. Hı.
Vallahi bir evlek buldum. Sabahat.
Ne evliği?
Borazan.
Ee, ma
Yarım saat ayaklarım uyuştu. Oturdum.
He.
Vallahi öyle bir evlek olmuş ki.
Maşallah.
O birisi borazan mı?
Ha şu borazan elindeki. Bim, bimdeki borazan öbürsü kanlıca.
Ah.
İyi.
Bak.
Borazan.
Görüyor musun?
He, iyi.
İşte.
İyi iyi.
Borazan bu.
Bak açlık edersiniz yani. Satarsınız.
Vallahi evlek güzel evlek. Hem büyük.
İyi.
Böyle top top böyle. Nasıl biliyor musun? Şöyle üç metre böyle sarmış.
Ye, yerini unutmazsan artık toplarsın.
Nereden bileceğim lan orayı?
Niye güzelin üstüne bu?
İşte gözeye gelirsin, gözde de bulursun.
Vallahi daha yukarılara çıktım tepelere.
İyi.
Oh.
Ke Kemal'in keyfine bak, armut yiyor.
Armut da armut değil. Ahlat yutulmuyor.
Acıdır. <laughs> Buruk buruk.
Anca suyunu...
<laughs> Buruk buruk tadı vardır.
<laughs>
Vallahi ben de soğuktan adamın burnu da akıyor.
Azıcık, azıcık otur da.